Sakıp Sabancı Müzesi Ebeveyn Sohbetlerinde bu ay duygu bilincini konuşmak üzere karşınızdayım. E, duygu bilincini neden konuşmak istiyoruz? Çünkü aslında en büyük gözlemimiz anne babaların ve yetişkinlerin çocukların duygularını e, nasıl karşıladıklarıyla ilgili. E, hatta karşılayamadıklarıyla ilgili. E, çünkü biz bir duyguyla karşı karşıya kaldığımızda genellikle üç şey yapıyoruz. Özellikle de çocuklara yapıyoruz. Gerçi yetişkinlere de birbirimize de yapıyoruz ama e, ya o duyguyu yok sayacak e, bir şey söylüyoruz. Ama ne var üzülecek ya da ya ne korkuyorsun, korkulacak bir şey mi diye. İkincisi hemen o duyguyu değiştirmeye çalışıyoruz. E, korkuyorsa o korkusunu unutturmaya çalışıyoruz, üzgünse neşelendirmeye çalışıyoruz ve o duygunun içinde kalmasına izin vermemeye çalışıyoruz. Ve üçüncüsü de yine bu duyguyla baş etmesini sağlayacak bir çözüm önerisinde bulunuyoruz. E, bunu dediğim gibi birbirimize de yapıyoruz ama daha çok çocuklarımıza yapıyoruz. Halbuki duygu denilen şey aslında insan doğası ve insan evrimi için işlevsel bir şey. Yani korkmamız gerekiyor ki, bazı şeylerden korkmamız ve o korkuyu hissederek yaşamamız gerekiyor ki kendimizi koruyabilelim. Ya da öfkelenmemiz gerekiyor ki o öfkenin enerjisiyle kaçalım ya da savaşalım. Ee, üzülmemiz gerekiyor ki e, bazı empati duygusunu geliştirebilelim ya da e, biraz daha insani duyguları fark edebilelim, insan olmayı fark edebilelim. O nedenle aslında ilk olarak duyguların kötü bir şey olmadığını, e, duyguların değiştirilmesi gerekmediğini, duyguların bastırılması gerekmediğini bilmemiz gerekiyor ve tabii ki çocuklarımıza da bunu öğretebilmemiz gerekiyor. Ama çocuklarımıza bir şeyi öğretirken onlara bak duygu bu böyledir, duygulardan kaçılmaz, duyguları bastırmamıza gerek yoktur gibi anlatımlarla e, hiçbir zaman bir şey öğretemiyoruz. Yani çocuklarımız aslında söylediklerimizden değil, davranışlarımızdan öğreniyorlar. E, bu nedenle ebeveyn olarak ve yetişkin olarak çocuklarla karşı karşıya olan yetişkinler olarak işte öğretmenler e, ya da e, etkinlikler karşısında çocuğun karşısında olan e, her yetişkin gibi e, bu duyguyu, duygunun kötü bir şey olmadığını, duyguyu hissedebileceğini, duygunun içinde kalabileceğini ve belli bir süre sonra da o duygudan çıkabileceğini çocuklara e, deneyimletmemiz gerekiyor. E, bunu nasıl yapacağımızla ilgili konuşacağız ama önce duygu aslında bedenimizde nasıl işe yarıyor ve e, nasıl bir sistemle biz duyguyu hissediyoruz ondan bahsetmek gerekebilir. Yani biraz duygunun e, nörobiyolojisinden bahsetmemiz gerekiyor.
E, beynimizi kabaca üçe ayırabiliriz, üç bölüme ayırabiliriz. E, beynimiz pek çok bölümden ve pek çok karmaşık sistemden, bağlantıdan oluşuyor ama kabaca üçe ayırdığımızda şöyle bir şey oluşuyor. Bir, e, bütün e, hayvanlarla ortak noktamız olan sürüngen beynimiz, ilkel beynimiz ve bu aslında bu beynimizin insanlığın varoluşundan, hatta hayvanların bile varoluşundan bu yana bizim parçamız olduğuna dair bir e, inanç ya da bilgi var. E, ve tabii ki tek derdi e, kaçmak ya da kendini savunmak. Yani tek derdi aslında hayatta kalmak. E, ve biz bu ilkel bölümü artık mağara döneminde olmasak bile, modern dünyada yaşasak bile beynimizin içinde bir parça olarak taşıyoruz. Burası duyusal bölüm. Yani duyu organlarıyla, duyusal bilgilerle dışarıdan ve içeriden bilgileri aldığımız yer. İkinci bölüm limbik bölüm, yani duygusal bölüm. Duygusal bölümde bizim ve e, tüm memeli hayvanların e, sahip olduğu bir bölüm ve ortak noktamız. Limbik bölümde e, duyusal bölümden aldığı bilgileri duyguya çeviren, bir e, karşılığındaki duyguyu e, bulan yer. Yani şöyle oluyor, aslında biz dışarıdan duyu organlarımızla bir şeyi görüyoruz, sesini duyuyoruz, kokusunu alıyoruz, hareketini algılıyoruz. Ee, belki ona dair bir bedensel his alıyoruz ve içeriden de yine hormonlarımızla, e, tüm enzimlerimizle, iç organlarımızın çalışmasıyla vesaire birleşerek çok hızlı bir şekilde limbiğe bir bilgi iletiliyor. Ve limbik bu aldığı bilgiyi dönüştürüyor. Bu korkulacak bir şey mi? Bu üzülecek bir şey mi? Bu mutlu olunacak bir şey mi? Bir çeşit tercüme ediyor. Yani bir çeşit e, dekoder görevi görüyor. E, ve limbik ve duyusal bölüm, yani duygusal bölüm ve duyusal bölüm bir arada çalıştıklarında bir durum karşısında ne hissedeceğimizi belirliyorlar. Peki bizi o memelilerden ayıran şey neresi? Beynimizdeki üçüncü bölüm. Üçüncü bölüm düşünen beyin, yani pre, e, neokorteks aslında e, insanda ve primatlarda olan bölüm. Yani bizi primatlarla ortak e, noktamız olan e, neokorteks bölümü. Burası da aslında e, bu duyguyu, bu duygu karşısında ne yapacağımızı belirleyen yer. Yani şöyle, duyusal bölüm bir ses duyuyor. Limbik diyor ki bu korkulacak bir şey ve neokorteks diyor ki kaç. Ya da e, bir bilgi alıyor, bu e, İşte öfkelenecek bir şey, limbik böyle bir karşılık veriyor ve neokorteks diyor ki saldır ya da savaş. Yani aslında beynimiz bu üç sistem şeklinde çalışıyor. E, neokorteks dediğimiz bölüm e, ve tabii ki neokorteksin e, prefrontal bölümü, yani ön lobu, beynimizin ön lobu biraz daha bizde sonradan gelişiyor. Yani çocuk e, beyni olarak baktığımızda çocuklar ağırlıkla duyusal beyinleri ve duygusal beyinleri tarafından yönetiliyorlar. Peki onların neokorteksi yok mu? Var tabii ki. Ve neo-, neokorteksi sürekli yeni bağlantılar oluşturarak öğrenmeye başlıyor. Doğmadan önce başlıyor. Doğduktan sonra çok hızlı bir şekilde başlıyor. Ama tüm öğrenmelerini bizim sayemizde yapıyor. Biz derken de onların ilk olarak anne babaları, karşılaştıkları yetişkinler, sonradan öğretmenler vesaire. Yani şundan bahsediyorum. Çocuklar e, duyusal bölümleriyle bir bilgi aldıklarında ve bunu bir duyguya dönüştürdüklerinde bunu nasıl düzenleyecekleri, neokorteksinin bunu nasıl düzenleyeceği, yani nasıl regüle edeceği bizim beynimizin regülasyonuyla oluşuyor. Yani biz anne baba olarak duygularımızı nasıl regüle ediyorsak, nasıl düzenliyorsak çocuklarımız da aynı şekilde bizim düzenleme sistemimiz içerisinde bu duygularını düzenlemeye çalışıyorlar. Çalışıyorlar derken bilinçli bir çalışma değil, yani beyinden beyine bir regülasyon sistemi. Bu durumda biz bir şeyden korkarken, e, bu çok sık rastladığımız bir şey aslında. Ben işte kedilerden çok korkuyorum ama çocuğumun yanında hiç belli etmiyorum kedilerden korktuğumu. Ama niyeyse o da korkuyor. Çünkü bizim e, daha önceki bölümlerde de bolca bahsettiğimiz, zaten konuşmasak bile beyinlerimizin arasında sinirsel bir köprü var. Yani bizim beynimiz diğer beyni algılıyor, bizim beynimiz diğer beyinle konuşuyor ve aralarında e, tam da bu duygular üzerinden e, ya da bilgiler üzerinden iletişim kuruyorlar. Biz belli etmesek bile korktuğumuzu, e, göstermesek bile çocuğumuzun beynine, yani limbik bölümüne bizim bu hayvandan korktuğumuzun bilgisi zaten çok hızlı bir şekilde gidiyor. Ve çocuk da bizimle beraber kaygılanmaya başlıyor. O içimizdeki içsel kaygıyı e, aynı şekilde hissetmeye başlıyor. Peki biz bunu nasıl düzenliyorsak, çocuk da aynı şekilde düzenliyor derken de şunu kastediyorum. E, korkmuyormuş gibi yapmak değil. Çünkü korkmuyormuş gibi yapsak da zaten fark edecek. E, peki ne yapayım, kaçayım mı? E, kaçabilirim ama kaçmaktan daha çok bizim çocuklarımıza bu duyguyu tercüme edebilmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Yani e, duyguyu tanımlamamız gerekiyor. E, şu şekilde olabilir.
E, bir kere tabii çocuklarımızı çok iyi gözlemlememiz lazım. Neyi gözlemleyeceğiz? Duygunun bedendeki karşılığını. Çünkü biliyoruz ki aslında her duygunun bedende bir karşılığı var. Yüzümüzde var, bedenimizde var. Bazı şeylerden korktuğumuzda e, göz bebeklerimizin büyümesi gibi, e, suratımızın gerilmesi gibi, nefesimizin değişmesi gibi. E, bu bazen fark edilebilir düzeyde, bazen de fark edilemez düzeyde. Ama biz çocuğumuza baktığımızda bir duyguya karşılık gelen o ifadeyi gördüğümüzde dönüp ona şunu söyleyebilmemiz lazım. Sen az önce o kediden çok korktun. Kediyi gördün ve çok endişelendin. Belki sana saldıracağını düşündün ve çok korktun. Biliyor musun aslında ben de biraz kedilerden e, kaygılanıyorum. Kediler beni de biraz kaygılandırıyor, endişelendiriyor. Ama ben şöyle yapıyorum gibi. Ve burada aslında e, çocuğa şöyle bir mesaj veriyoruz. Evet, korkman çok normal, korkman çok kabul edilebilir ve korkmanı anlıyorum. Hatta o korkunu sen anlamadan bile anlıyorum ve sana da aynalıyorum. Mesela şöyle diyorum ben çocuklarla çalışırken. Diyelim ki çok üzülmüş. Evet sen çok üzüldün demek yerine bunu da söylüyorum ama şöyle besliyorum. Diyorum ki e, dudaklarının aşağıya sarktığını gördüm. Sanırım senin bir şeyler üzmüş. Ya da e, çok e, sabırsız görüyorum. Diyorum ki ellerin ayakların yerinde duramayacakmış gibi görünüyor. Sanırım biraz sabırsızlandın. Yani o zaman da şunu yapmış oluyorum. Duyusal beyniyle duygusal beyninin bilgisini birleştirip ona aynalıyorum ki çocuk aslında e, bilinçli olarak da ne hissettiğini anlayabilsin. Ha evet, yani karnımda bir his var şu anda. Böyle dur, benim durdurmamı engelleyen, hani o sabit bir şekilde kalmamı engelleyen bir his var. Sanki karnımda bir şey kaynıyor gibi ve bunun adı endişeymiş. Yani bu bir duyguymuş ve bu bir endişeymiş. Ee, ya da ellerim böyle kas katı, kollarım kas katı, e, çok güçlü, ellerim böyle yumruk yapmış durumdayım. Demek ki bu öfkelenmekle ilişkiliymiş. Ya da bacaklarım çok sabırsız, demek ki bu korkuyla ilişkiliymiş ve kaçmamı sağlayan bir şeymiş. Yani biz duyguları okuduğumuzda ve duyguları e, çocuklara da aynaladığımızda ancak çocuklar da kendi duygularını okuyabilmeye ve aynalayabilmeye başlıyorlar. Ee, en önemli şey regülasyon konusunda bu. Bir diğeri de E, bizim termostat ve termometre diye bir benzetmemiz vardır. Yani biz e, ebeveyn olarak duyguları e, izlerken bir termometre gibi davranabiliriz bazen. Ne demek bu? Duyguların yükseldiğini görmeye başlarız ve yükselmesine izin veririz. Ve artık en son noktaya geldiğinde de o patlama anında da o duyguyla baş edemeyiz. Halbuki daha önceden okuyabilmemiz gerekiyor. Yani duygunun yükselmeye başladığını fark edip o yükselmesini bir termostat gibi düzenleyebilmek, zamanında onu aşağıya çekebilmek ve kendi duygumuzla, kendi duygusal durumumuzla eşitleyebilmek. Termometrede şöyle bir şey var. Çocukla beraber biz de yükseliriz. Eğer ona zamanında müdahale etmezsek aynı şekilde bizim de duygusal termometremiz yükselir ve bir noktada karşılıklı olarak patlarız. Ama yetişkin olan biz olduğumuz için bunun da nasıl sağlıklı baş edebileceğimizi bizim göstermemiz gerektiği için termostat olmamız gerekiyor ve biz yükselmeden onun yükselmesini kendi seviyemize çekebilmemiz gerekiyor. Bu şu açıdan çok önemli. E, hatta bu konu eğer ilginizi çekiyorsa Bütün Beyinli Çocuk adlı kitabından Daniel Siegel'dan da okuyabilirsiniz. Ve Daniel Siegel şöyle söyler. Der ki e, bu duyusal bölüm, duygusal bölüm ve düşünen bölüm, beynin bu üç bölümü arasında şöyle bir e, ilişki vardır. Eğer duyusal bölüme çok fazla girdi olduysa, çok fazla bilgi geldiyse, çocuğun e, baş edemeyeceği kadar çok bilgiyse bu, limbik bölümde yani duygusal bölümde çok yankılı duygulara neden olur. Çok büyük duygulara neden olur. Ve bu da beynin üçüncü bölümünü yani neokorteksi yani düşünen bölümü devre dışı bırakır. Ve siz çocuğun yanına gidersiniz ve asla onu sakinleştiremezsiniz. Asla onu aşağıya çekemezsiniz. O, o duygunun içinde boğuluyordur. O duygunun e, kuyusunda kayboluyordur ve siz ona orada yardım edemezsiniz. Hatta bir de sizin de devre dışı kalmışsa neokorteksiniz yani düşünen beyniniz, beraber o kuyunun içinde boğulursunuz, o denizde boğulursunuz. Ee, bunu da şöyle çok güzel bir örnekle açıklar. Der ki, e, çocuğunuza bir bilgi verdiniz. Dediniz ki, e, eğer derine gidersen e, boğulursun. O yüzden kenarda yüz.
Ama çocuk bu ve o dinlemedi o bilgiyi. Gitti derine, yüzmeye başladı ve tabii ki boğulmaya başladı. Siz orada yüzüp yanına gidip şöyle bir ebeveynlik yapıyorsunuz genellikle. Bak görüyor musun? Şu anda boğuluyorsun. Çünkü burası senin yüzebileceğinden daha derin. Burada akıntılar var. Senin boyun şu kadar metre, burası bu kadar metre ve burası senin yüzebileceğin bir yer değil. Şimdi o sırada, o boğulma sırasında bu bilgiyi vermenin hiçbir anlamı yok. Ya da boğulmaz, merak etme bir şey olmaz demenin bir anlamı yok. Yapmamız gereken şey çocuğu oradan almak, kıyıya almak, güven, güvenli yere almak ve sakinleştikten sonra az önce ne oldu biliyor musun? Sen derine gittiğin için ve henüz yüzmeyi o kadar iyi bilmediğin için az kalsın boğulacaktın. Bu bilgiyi sakinleştikten sonra vermek. Ama biz bu örnek üzerinden baktığımızda çocuk bir şeyden korkmuş oluyor ve biz onun yanına gidiyoruz. Neden korkmaması gerektiğini, aslında durumun ne olduğunu falan anlatmaya çalışıyoruz. Ya da çok üzülmüş oluyor ve biz o üzüntüsünü o üzgün halindeyken anlatmaya çalışıyoruz ve çocuk tabii ki duymuyor. Sakinleştikten ve her şey normale döndükten sonra bizim ona yapmamız gereken açıklamalar varsa, vermemiz gereken bilgiler varsa vermemiz gerekiyor. Elbette bu her zaman çok kolay değil ama şunu bilmemiz gerekir, şunu kabul etmemiz gerekir. E, o bir çocuk, biz de bir yetişkiniz. E, onun e, bir birey olabilmesi, kendini anlayabilmesi, duygularını fark edebilmesi bizim sayemizde oluyor. E, genellikle ben şöyle şeyler duyarım. O kadar anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. Yani yüz kere anlattım, hala aynı şey yapıyor. Yani yüz kere anlattım, hala korkuyor. Ya da yüz kere anlattım, o çocukla oynama dedim, bak işte seni dövüyor ve üzülüyorsun. Ya da canın acıyor, yine yapıyor. Çünkü aslında yüz kere anlatmanın bir anlamı olmuyor. Bizim çocukların duygusunu anlayıp, ona da anlatıp, hissetmesini sağlayıp, bunu deneyimlemesini sağlamamız gerekiyor ki yüz kere anlatmak zorunda kalmayalım. Ee, dediğim gibi biz de insan olduğumuz için her zaman o duygularımızı kontrol etmemiz ya da regüle etmemiz çok kolay olmadığı için bu söylediğim kadar kolay olmayabilir. Ama bir taraftan da çok kolay olabildiği gibi çok da e, yetiştiren, e, fark yaratan bir şeye dönüşebilir. Biz sadece çocuklarımızın duygularını anladığımızda e, ve bedenle birleştirdiğimizde, e, çocuğun kendisini anlamasını ve çocuğun karşısındakini anlamamızı sağladığımızda, anlamasını sağladığımızda, evet işte yetişkin ve sağlıklı ego oluşumu için çok önemli bir şey yapmış oluyoruz. Evet, bugün Biraz duygulardan bahsettik, duygu bilincinden bahsettik. Çünkü e, evet, duygunun da bir bilinci vardır ve duygunun da bilinçle yaşanması gerekir. Evet, duygular kendiliğinden gelişen bir şeydir. E, şimdi öfkeleneyim ya da şimdi öfkelenmeyeyim gibi bir kontrolümüz yoktur. Ama o hissettiğimiz duygunun sonunda, duyguyla karşılaştığımızda daha doğrusu ne yapacağımıza biz karar verebiliriz neokorteksimizle. Ama önce bunu bilmemiz, fark etmemiz ve sonra da karar verebilmemiz gerekir. Ee, ve belki son bir e, öğüt olarak ya da bilgi olarak altını çizmem gereken şey şu: çocuklarımızın e, duyguları yaşamasından korkmamamız gerektiği. Yani hiçbir çocuk çok üzüldüğü için travmatize olmaz. Hiçbir çocuk e, çok kaygılandığı için travmatize olmaz. E, duyguları yaşamalarına biraz izin vermeliyiz ve biraz kırılmalarına, bu duyguları tekrar tekrar yaşayıp kırılmalarına izin vermeliyiz ki çok kırılgan çocuklar yetiştirmeyelim. Yani anti kırılgan çocuklar yetiştirelim. E, ama bunu da o duyguyu yaşamalarını e, sağlamaktan başka bir şekilde ve duyguyu anlamalarından e, anlamalarını sağlamaktan başka bir şekilde yapamayız. E, ve duygulardan kaçmamaları gerektiğini, hissetmeleri ve bilinçli bir şekilde çıkmaları gerektiğini onlara öğretecek olan da bizleriz. Çok teşekkür ediyorum ve önümüzdeki bölümde yeni bir konuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.